Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber ücretsiz dövüş oyunu olan Brawlhalla'ya bakacağız. Tabii ki bu Brawlhalla'ya normal bir şekilde bakmayacağım. Çünkü ben bu oyunu tek elle oynuyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten de tek elle oynuyorum. Bunun temel sebebi de şu: benim elimin çatladığı bir dönem vardı. Sağ elimin. Ve bu dönemde böyle boşluğa düşmüştüm. Hani çok bir şey yapamıyordum bilgisayarda. Ve ben de dedim ki ya ne oynayabilirim? O sırada arkadaşlarla da Brawlhalla'ya sarmıştık. Ben de kendimce bir tuş kombinasyonu yaptım ve Brawlhalla'yı tek elle oynamayı öğrendim. Oyunun temel mekanikleri aslında oldukça basit. Ancak ustalaşması zor bir oyun. Çünkü combo ağırlıklı bir sisteme sahip değil de daha çok rakibinizin hareketlerine odaklanarak saldırmanız gereken bir sisteme sahip Brawlhalla. Güzel crossover'ları da var. Yani ben oldukça beğeniyorum. Açıkçası ücretsiz dövüş oyunları arasında en çok beğendiğim oyun olabilir. Bu tarz böyle diğer ücretsiz dövüş oyunlarını da e, kanalda birkaç defa göreceksiniz büyük ihtimalle. Yani incelemeye çalışacağım elimden geldiğince. Hadi bakalım. Evet, kameramı hizaladım. Bir elim boşta. Burada Brawlhalla'nın sevdiğim özelliklerinden bir tanesi e, crossover karakter muhabbetinin gerçekten hoş olması. Mesela burada W W E karakterleri de var. İşte Assassin's Creed'den karakterler de var. Ne bileyim Street Fighter'dan da var. Yok yok gerçekten bir sürü oyundan ya da içerikten farklı karakterler mevcut. Ben ne alayım? Hadi Chun-Li'yi alayım. Farklılık olsun, bir tane W W E karakterim vardı Afrika. Onu alayım. Bir de Amber alayım. Farklılık olsun. Bir kadın takımı <laughs> oluşturmuş olduk biraz. <clears throat> Klavye sesi size fazla gelmeyecek, merak etmeyin. Yalnızca ben konuşurken bir miktar gelebilir. Burası oyunun şey aşamasıydı. Isınma aşamasıydı. Maç aratırken size ısınmak için şans veriyor. Elim burada duruyor gördüğünüz gibi. Aha, güzel komboydu bence. Güzel. Rakibimiz çok zorlamıyor bizi anladığım kadarıyla. Brawlhalla'nın şöyle bir kötü olayı var arkadaşlar ve bu bayağı gerçekten kötü bir olay. Negatif, ciddi negatif bir olay. Ee, eşleştirme sistemi kötü. Ciddi kötü. Yani mesela karşımdaki oyuncu yeni bir oyuncu anladığım kadarıyla. Tabii ki ben de çok sürekli oynayan bir oyuncu değilim. Ama benimle eşleştirmesi çok mantıklı değil. Keza mesela Ranked'da ya da burada girdiğiniz zaman bazen size öyle adam atıyor ki yani aklınız çıkar gerçekten. Müthiş şey oynayan adamlar gönderebiliyor karşınıza.
Evet, tutturamadım bir türlü mızrağı konuşurken. Tuş kombinasyonunu E'de quick atağım var. Q'da special atağım var. Boşluk benim cancel'ım. Tab'la silah tutup atabiliyorum. Yani W ile de zıplıyorum. Normalde zıplama tuşunu farklı bir tuşa atayabiliyorsunuz. İlk maçım güzel geçti. Başka karakterleri oynamadım bile. Aynı karakterleri alıp Chun-Li'yi değiştirmiyorum. Ne alalım? Hadi Ryu'yu alalım. Ee, Asuka'yı alalım işte yeniden. Ve daha önce neyi aldık? Amber'ı mı aldık? Amber'ı aldık. Karşımızda bir tek Brin'i biliyorum. Diğer iki karakteri bilmiyorum. Ah. Hemen alalım silahlarımızı. Tabii ki Ryu'nun yumruk silahları mevcut. Bir de küre mevcut. Hadouken falan atabiliyor. Eyvah. Kendi kendimi öldürdüm. Hiç Ryu'yu gösteremedim. Ne saçma sapan. Tut bunu. Tut bunu. Al bunu tut. Bunu tut. Oyunda Akuma Taunt'u da var arkadaşlar. Böyle bütün karakterlere taunt attırabiliyorum. Ne yapıyorsun yukarıda? Aşağı geleceksin mi? Sen aşağı gelmezsen ben yukarı çıkarım. Ah, çok hızlı cancel yaptım. O yüzden ilginç. Ha, mükemmel oynamıyorum tabii ki. Ama mükemmel oynamayı vaat etmiyorum. Tek elle <laughs> oynamayı vaat ediyorum. O yüzden hoppa. Yakala. Tut. Gerek kalmadı, öldü zaten. Şu silahı atalım, ben beceremiyorum o silahı. Hadi diğer karakteri de göstermek için aşağı atlayayım. Diğer karakterimiz Amber, çok hızlı bir karakter gerçekten. Hop, sana silah vermeyeceğim. Ah, kafam.
Aa, şeyi hizalayamadım. Hizalasaydım. Hadi bombayla patlatalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Başaramadık. Ha. Sen de ranked atalım. Bakalım ne durumdaymış ranked. Ben ligsiz bir insan olarak ve maç atmamış birisi olarak ne kadar şey yapacağım. Ne kadar dengeli bana rakip verecek ona bakalım. Wu Shang geldi karşıma. Benim karakterim de Wu Shang'ın kostümlü hali zaten. Chun-Li. Silahı ben aldım. Hop, izin vermiyorum. Aa, güzel. Ha. Bir ranked'da denge var. Dengeli gözüküyor ranked sistemi. Ne, ne yapıyorsun? Ne yaptın kendisi de bilmiyorum bence. Spinning about the kick. Eyvah. Bomba. Eyvah mızrak. Eyvah tekne. Ha. Tut bunu. Ya tekne. Yemedi. Eyvah. Hop. Tüh be. O silahı alırken öldürebilirim diye düşünmüştüm. Düşündüğüm <laughs> gibi olmadı. Çocuk kendini aşağı attı. Eyvah. Canım o kadar azaldı ki her an ekrandan fırlayabilirim. Öldüm. Hop, hemen silahımızı alalım. Zemin benim işime geliyor çünkü mızrak zemin için uygun.
Sabaha kadar bunu spamlayabilirim. Canı bayağı azaldı. Aşağı geçmeye çalışıyorum. Aşağıda atmaya çalışıyorum. Beceremedim. Hoppa. Evet, güzel ranktı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Brawlhalla bu tarz bir oyun. Ee, ben dediğim gibi bir tek elle <laughs> oynamaya çalıştım burada. Size eğlenceli bir içerik çıkartmak için. Çok yeni oyuncu dostu bir oyun olduğunu söyleyemem açıkçası. Atalan Üsküdar'a geçmiş ancak casual bir şekilde arkadaşlarınızla takılmak için kesinlikle indirip ücretsiz bir şekilde deneyimlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.